Günaydın herkese, merhabalar. Ay, dün akşam burada şelalenin orada kaldım. Sabahın şu anda saat sekizi. Yedi buçukta kalktım ama daha yeni uyandım. Daha kendime geldim daha doğrusu. Ah, şimdi bir kalkalım. Şu herkesin yaptığı neydi ya, vardı ya. Böyle mi yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Ah, çok iyi ya. Ağaçların boyu bayağı büyük. Sanırım sulak bir yer şu anda burası. Ondan böyle bayağı bayağı büyümüşler. Bebek de burada. Şu hemen şu ıı, ilerideki masanın oradan dere akıyor da biraz ıı, bir metre aşağıda kaldığı için gözükmüyor. Onun haricinde böyle bir yerde. Dün akşam burada oturdum falan. Orman zifiri karanlık. Tek başıma ben varım şu anda burada. Bir de dere yatağıydı. Tek şüphem, korkum. Dedim acaba abi ayı gelebilir mi? Ayılardan yana böyle bir şüphe oldu. Bir de piknik alanı ya. Ondan sonracığıma gelmediler galiba. Daha doğrusu işte onun tedirginliği vardı. Onun haricinde başka bir tedirginlik yoktu. Hani korku dersen ormanda neden korkarsın? Ya şunu fark ettim de. Hani küçükken karanlıkta ormandan falan korkuyormuşum da şimdi korkmuyorum ya. Şu ağaçtan sonrası görünmüyor zaten. <laughs> Komple bir siyahlık. Aslında bilinmeyenden korkuyor insan. Orada göremediğin için bilmiyorsun ne olduğunu. Kedi de olabilir, fare de olabilir. O bilmemek korkutuyor insanı. Her neyse. Bir de akşam bir köpek geldi buraya. Kangal kırması gibi bir şeydi. Bir geldi gitti, bir iki bir şey verdim. Sonra bir daha geldi. Akşam yattı şuraya. Hem o benden güç kuvvet aldı, hem ben ondan güç kuvvet aldım. Yalnız hissetmemek için. O da iyiydi. Ondan sonra gece bir iki sefer uyandım. Ama genel olarak rahatım iyiydi. Gece bir iki sefer uyandım da bir homurtu hırıltı geliyordu aslında. Ucu uyu uyu garip garip sesler. Hatta bir tane çakal mı tilki mi bir çığlık attı bir tane hayvan. Anasını sattım. Ondan sonracıma öyle işte arkadaşlar. Ah, çok seksiyim ya. Şimdi ben ne yapayım? Gideyim elim yüzümü yıkayayım. Oradan sonra bir ateş yakayım ufak. Bir kayfe yapayım kendime. Sonra kendime güzel bir kahvaltı yapayım. Sonra duruma göre bir şeyler yapayım. Sonra duruma göre de ben yola çıkayım. Yolcu yolunda gerek. Daha ikinci gün oldu, daha <laughs> Balıkesir'deyim anasını satayım. Abi yollara hep geç çıkıyorum ondan ya. Zaten gidişim seksen seksen gidiyorum. seksen yetmiş.
Uf, ama güzel burası ya. Çok iyi. Harika, mükemmel. Home office çalışmam lazım ya. Hemen buraya bak. Tak koyacağım bilgisayara babuş. Tamam mı? Tık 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 tık. Devam. Ağaçlara bakar mısın ya? Ah. Hepsi toprağa delip kafayı çıkarmışlar. Saç gibiler. Dünyanın saçları. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Kuma kuşu gibi çıktık yollara. İndiriyoruz. <laughs> Ay ay. Ah. Hadi. Deniz üstü köpürür. Hey canım. Rinanay, rina rinanay. Bir güzeller. Hey. Tabii mesire alanı gibi bir yer yapmışlar böyle derenin kenarlarına. Kayalık şelale de var ileride. Çekmiştim zaten onu. Çok iyi bir yerde konum olarak. Şuranın güzelliğine. Ama işte biraz içici sıçıcı takım çöplerini atıyor. Tam yılanlık yerler ha. Her şey olabilir. Ben bu kayaların üstüne niye basıyorum ama ya? Kayıp düşmek için mi? An itibariyle yılanı kafasını deliğinden çıkarmış bulunmaktayız. Kafayı üst çeneyi buraya geçirmiş, alt çene altta, sümüğe de yapışmış. Garibim ölecekti. Şimdi ne yapıyoruz? Doğaya. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şakır şıkır akşam onun sesiyle uyudum ya. Lan ne oluyor? Suyun dibi sert. Çadırı böyle biraz daha yükseğe attım. Hem alan hakimiyetim olsun, hem arkamı duvarlara dayayayım. Yani arkadan kafam rahat olsun. Sol tarafında, sağ tarafında mı sol tarafında taş var. Öbür tarafına motoru çektim. Oralardan bir yaklaşma olmasın. Bir arka tarafla ön taraf boş.
Yanıma demir kap getirmiştim. Hem onda tabakta yiyebileceğim şeyleri onda yerim. Ayrıca demir olduğu için de su da ısıtabilirim. Ekstradan bir şeye de gerek yok. Ben de öyle yaptım. Çalı çırpıdan bir ateş yaktım. Kaynama derecesine geldi. Kahvemi de birazdan yapacağım. Tatlı kahve içeceğim işte öyle. Ondan sonra gevrek mevrek yulaf müsli falan filan vardı. Onlardan hazırladım. Onu yerim. Biraz daha dururum. Yapacağım bir şeyler var. Onları yaparım. Kahve kokusu, orman kokusu. Kahve içtik, yemeği yedik. Şimdi toparlanma zamanı. Bunları yükleyeceğim. Sonra devam. Hava gene kapandı. Yol üzerinde gene biraz yağmur yiyebiliriz. Ama burayı da var ya bırakmak istemiyorum ya. O kadar iyi ki. Hani bir gün daha durulur. Her türlü durulur. Ama sırada hedef Pamukkale olduğu için gitmek gerek. Bir daha geri gelmek üzere. Buradaki maceramız bitti. Suyumuzu aldık, unumuzu aldık, bunumuzu aldık. Hep giderken aklımda acaba bir şey unuttum mu şeysi oluyor ya. E sonuçta gittikten sonra bir daha geri dönme ihtimalimiz olmayacağı için bir daha bir daha bir kontrol etme isteği uyanıyor içimde. Hatta şu anda mesela bir daha kontrol edeceğim orayı. Sonra şu yoldan mı çıksam? Çıkarız oradan. Bekle bakayım bir daha. Hemen bir bakayım tekrardan. Vallahi güzel bir geceydi. Ya aslında ben bu akşam burada konaklamayacaktım. İşte Manisa'ya gidelim diye düşünüyordum. Saat ama yedi idi. Bir baktım üç saat yol gösteriyor. E ben bir de seksenle falan gidiyorum ortalama hızım. E ne zaman gideceksin, ne zaman geleceksin? Varacaksın oraya, yer bulacaksın falan filan. Dedim hiç gerek yok. E burası da zaten güzeldi. Biraz çok pislik var ama yapacak bir şey yok. Karanlıkta havada gidiydi gittim. üç beş atıştırmalık bir şeyler aldım. Ondan sonracığıma geldim. Kurdum sistemimi. Çadırı kurdumdu falandı filandı. Bir şeyler atıştırdım. Karanlığa baktım. Karanlık bana baktı. O karanlığın arkasında hiçbir şey gözükmüyor. Su sesi geliyor. İşte dediğim gibi. Hani beni ne korkutabilirdi burada? Ayıcıklar mesela korkutabilirdi. Domuzcuklar mesela. Bir de dere yatağı burası. Hani gelip geçebilirler. Yani sordum. Ayı mayı yok buralarda falan dediler. E domuzu da domuzu hallederiz ya. Domuzdan yana sıkıntı yok. Bir de üç beş tane köpek vardı buralarda. Hatta akşam bir tanesi geldi. Kangal gibi bir şeydi böyle kırma. Ee, iri yarı da bir köpekti. Sevecen de ama. O da iki böyle bir saatte bir yanıma uğradı geldi. En son saat ben yatarken içeride dışarı bir baktım. beş metre uzamda yatıyor. O da yanına güvenecek biri istiyor demek ki uyumak için.
Önden sonracığıma onunla beraber uyuduk. Gece bir iki sefer uyandım aslında, bir harıltı huşultu geliyordu. Ee, dedi. Sonra bir tane de bir yaklama geldi. Aa! Dedim bu tilkidir amına koyayım. Göt gibi bağırıyor. O oldu. Ondan sonra başka ne var? Gece işte öyle güzeldi. Güzel uyandım. Bir kahve yaptım. Nefis. Ondan sonra bir sigara. Nefis. Mis gibi oksijen. Nefis. İşte yulaf, müsli, süt karıştır, ye. Öğünü de öyle geçirdik. Saat şu anda on iki oldu. Yola çıkıyorum. Hedefimiz Alaşehir'e geçmek. Alaşehir'e varmak öncelikle. Alaşehir'den sonra da Alaşehir'den sonra da Denizli'ye varmak. Denizli'de Pamukkale'ye varabilirsem varacağım. dört saat yol gösteriyor. Bir de oyalanacağım ben beş altı saat. Akşam kararmadan varabilirsem ne güzel. Varamazsam gene başka bir yerde konaklayacağız. Vitaminlerimi nereden alıyorum? Meyvelerden alıyorum. <laughs> Suplement, mandalina, muz, şeftali. Ne ya? Ben bu kasktan var ya, nefret ettim artık. Bunu değiştireceğim. Değiştirmem gerekiyor. Motor alan gelmiş ya, scooter alan gelmiş. Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın. Yar yanımda yoksa en büyük hasret, sevdasız geçecek gönül hayret. Akmasan yüreğim solacak elbet. Çiçeklerle dolu dağlar utansın. Haydi de. Yakıt durumu nasıl lan? İki diş var. İki diş beni yüz kilometre götürür mü? Götürür. Yol üzerinde buluruz herhalde bir tane benzinlik. Şuradan eldivenlerimi giydi, giyeyim. Oradan sonra devam. Soldan devam. Sonra sağa sapıtacağız.